İran'ın yüksek profilli liderlerinin suikastlar tarafından yok edilmesi, yeni yetkililerin atanması için tekrar ihtiyaç duyulmasını ve iç yapının giderek zayıflamasını neden oluyor. İran'ın Pasdaran olarak bilinen veya devrim muhafızları olarak bilinen grupları ve nükleer programdan ve istihbarat servislerinden sorumlu kişiler her seferinde önemli bir figür olarak ortadan kaldırılıyor. Biliyorsunuz Hizbullah'ın liderleri ve onun yerine geçenler Lübnan'da bir gecede yok edildiler. Yine İsmail Haniye İran'dayken yine İsrail saldırısı tarafından yok edildi. Yine arkadaşlar bu saldırıların ilk başında bir gecede yeri doldurulamayacak birçok önemli askeri lider ve İran devrim muhafızlarının liderlerinden birçoğu yok edildi. Yine ülke içindeki 5 tane bombalı araba saldırısında 14 tane nükleer fizikçileri yok oldu. Yani böylelikle çok önemli kişilerin, çok önemli profillerin kaybedilmesi ve yerine gelenlerin genellikle aceleci ve politik olarak motive olmuş kişiler ve bunların kendisinden önceki kişilerin operasyonel deneyimlerinden yoksun. Yani bu stratejik sürekliliği bozan ve askeri ve istihbarat, siyasi güçler arasındaki koordinasyonu zayıflatan bir örüntü. Benzer bir şekilde Hizbullah'ta da liderliğin çoğu bir dizi saldırıda yok edildi ve İsrail'in Lübnan'a yaptığı büyük saldırıdan sonra Hizbullah etkili bir yanıt da veremedi. Operasyonel olarak zorlandı ve İsrail'in hedeflerine yeterli saldırı yapamadı. Çünkü yeni gelen liderler yerine aldıkları kişilerin otoritesinden ve savaş deneyiminden ve güvenliğinden yoksun. Karar alma süreçleri yavaşladığı için uyumlu çalışma örgütler içinde ve İran gibi dış aktörlere bağımlılık derinleşti. İran şimdi kendi benzer bir durumda bulunuyor ve suikastlerin psikolojik olarak halkın üzerinde ve ordu güvenlik güçleri üzerinde önemli bir bedel yarattığı ve güvensizlik ve paranoya yarattığı düşünülmeli. Ve güven aşılması liderliği parçalayan ve alt kademelerin üst kademelere olan güvenini azaltan bir şeydir. Her yeni atanan kişi kendinin de bir sonraki hedef halinde olduğunu bildiği için tereddüt veya stratejik hatalar yapması söz konusu olabilir. İşte bu zayıflığı daha da kötüleştiren şey İran'ın İsrail saldırılarına etkili bir şekilde yanıt verme yeteneğinin sınırlı olması. Çünkü genellikle misilleme eylemlerinde hemen vuramıyorlar ve atılan füze sayısının gün geçtikçe İsrail'e azaldığını hep beraber görüyoruz. Şimdi arkadaşlar ayrıca İran'ın verdiği saldırılara karşı tepkileri düşündüğümüzde ilk başlatılan silahların yani füzelerin daha çok olduğunu ve daha sonra zamanla azaldığını yine görüyoruz. Ve İsrail Savunma Kuvvetleri'nin IDF'nin Israel Defense Forces İran'da devam eden operasyonunun sonucunda İran'ın askeri olarak şaşkına dönmüş durumda olduğunu, hava savunma sistemlerinin çoğunun sızan casuslar tarafından ve özellikle bu Afganistan üzerinden sızıldığı söyleniyor. Etkisiz hale getirilmesi ve önemli düzeyde üst düzey İranlı liderin, nükleer bilim insanının ve istihbarat görevlisinin neredeyse savaşın 48 saat içinde ortadan kaldırılması beklenmedik bir başarı olarak görünüyor ve stratejik hedeflerin yeniden değerlendirilip ve artık halkı da ayaklanmaya çağırarak burada bir rejimin devrilmesi gibi şeyler var. Aslında İran'da devam eden operasyonun sonucu bence İsrailler tarafından da şaşkınlıkla karşılandı ve İran hava savunma sistemlerinin çoğunun etkisiz hale getirilmesi bu beklenmedik bir başarıydı bence ve stratejik hedeflerin yeniden değerlendirilmesini söz konusu yapabilir. Burada bu önemli. İran'ın bu sıkıntılı durumu Tahran sokaklarında kaos yayılmasına oluşmuş bir kaos varlığı görülüyor zaten yayınlanan videolarda ve binlerce sivilin kaçarken görülmesi, düzenin bozulması işte aslında buraya sızan Mossad ajanlarının da kalabalıklara kalışmasını ve ülke çapında nispeten kolay hareket etmesine de olanak sağlayacaktır. Ve güvenlik protokollerinin karışması, bozulması İsrail ajanlarının gözetimden kurtulmasını ve kontrol noktalarından daha özgürce çalışmasını ve daha geniş alanlarda görev alabileceği gibi bir söz konusu durum olabilir. Yine Tahran'da gerçekleşen kapsamlı hava saldırıları sivilleri panik haline getirmeye çalışıyor ve kişilerin güvenlik arayışıyla sokaklara akın etmesi kitlesel göçü tetikleyebilir. Kaçmaya çalışanlar arasında bunu kaçırmak için, yani kaçmak için son şansımız olabilir diye düşünen insanların özellikle de nükleer bilim insanlarının kontağı çevirdiğinde yerleştirilen patlayıcılar araçların altında patladığıyla ilgili 5 tane bombalı aracın patladığıyla ilgili haberleri açık kaynaklarda gördük. Bunu da söylemem gerekiyor arkadaşlar. Bu durumda bu savaşın ilerleyen safhalarında neler olabileceğini hep beraber izleyerek görüyoruz. Fakat Türkiye'ye doğru bir kitlesel göç olabileceğini size belirtmem gerekiyor ve beklenmedik bölgelerde beklenmedik saldırıların devam ettiğini biliyoruz. Tabii ki İran'da burada yoğun olmasa da artık giderek atılan salvo, füze salvoları azalmış olsa da yine İsrail'e imkan bulduğunca karşılık vermek isteyecektir. Fakat attıkları füzelerin çok fazla savaş başlığı taşımadığını ve yeterince etkili olmadığını ben düşünüyorum. Yine burada İran liderliğinin, Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'in nükleer altyapısını yok etme görevi ve İsrail'e İran'ın nükleer altyapısını sökme emri verdiğini ve İsrail'in saldırılarının hassas nükleer ve askeri tesisleri hedef aldığından Tahran bir İsrail-Amerikan birlikteliğine karşı hazırlık yapabilmiş midir onu bilemiyorum ama geniş bir çatışma beklentisi içerisindeyim ben ve İran'ın hipersonik füze cephaneliğinin büyük kısmı ya vuruldu ya da İsrail'in mevcut sığanak denici mühimmatlarının erişemeyeceği kadar uzaklara çekmiş olabileceğini ve daha güçlendirilmiş sığınaklarda derin yeraltı depolarında standart füze savunma sistemlerinden işte kaçabilen füzeler önemli sembolik bir misilleme yapıyorlar ama bölgedeki önemli Amerikan askeri varlıklarına karşı hesaplanmış bir yüksek etkili saldırıları olabilir, planlar olabilir. Eğer Amerika Birleşik Devletleri de Burada İsrail'in yanında bir girişime başlayacak olursa İran bunları kullanmak için orada daha derinlere çekmiş olabilir. Yine Amerika ve müttefik uçaklarının RAF yani Royal Air Force, Kraliyet Hava Kuvvetleri'nin, İngiltere'nin Kıbrıs'taki Akrotiri ve Andreas Papandreou Hava Üssü gibi hedefleri kullandığı düşünülüyor ve buralara İran'ın bu hipersonik füzeleri kullanabileceği, yine Katar'daki El Udeyd Hava Üssü'nün, yine CENTCOM'un ileri komuta merkezinin ve Irak'taki El Esad ve Erbil hava üslerinin, Kuveyt'teki ve Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki herhalde El Dafra olması lazım. Ürdün'deki ve Suudi Arabistan'daki Prens Sultan Hava Üssü var ve Bahreyn'de Amerika'nın 5. destek filosu var biliyorsunuz. Bu Bahreyn ve Kızıldeniz'de, Doğu Akdeniz'de. Bu ABD uçak gemileri de geliyor bölgeye. Bunlara saldırı yapılabilecek mi? Veya bunları yapmak için mi ellerindeki hepsini harcamıyor? Ve yer altının derinliklerinde koruma çabaları var. Ve Amerikan ordusunun bu ağır şekilde güçlendirilmiş yeraltı tesislerini bile etkili bir şekilde yok edebilecek olduğu GBU 57 MOP, Massive Ordnance Penetrator, yani büyük, devasa delici, tamam mı, mühimmatları var ve bunlara karşı bir saldırı da yapabilir. Onun için bu çatışmanın nereye gittiğini göreceğiz ve bence İran'ın burada o Amerika ile olan çatışmayı düşünerek birazcık daha geri çektiğini bunları ve gittikçe saldırıların azalacağını, hipersonik füzeler için konuşuyorum ama onun yerine balistik füzeler kullanabileceğini ben değerlendiriyorum. Beni izlediğiniz için